Merhabalar, Kardeş Elinden Tatlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yumuşacık pastane poğaçası yapacağız. Emin olun ki bu tariften sonra artık pastane poğaçası yapamayan kalmayacak. Hemen malzemelerimi saymak istiyorum. 250 gram eritilmiş, hafif ılımış tereyağım var. Margarin de kullanabilirsiniz. Ben tereyağı olarak kullanacağım. Sadece eritin, yakmıyoruz. Yarım su bardağı kadar ılık suyum var. 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 tatlı kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 paket kuru maya kullanacağım ben. İsteyenler yarım paket yaş maya da kullanabilirler. 2 adet yumurtamız var. Birinin sarısını üstü için ayıracağız. Diğerlerinin içine kullanacağız. Ve burada yaklaşık 5,5-6 su bardağı kadar unum var. Onu da duruma göre ilave edeceğiz. İstediğimiz kıvamı alınca bırakacağız. Hemen başlayalım. Öncelikle karıştırma kabıma ılık suyumu alıyorum. Üzerine bir paket dediğim gibi kuru maya, isteyen burada yarım paket sıvı maya da kullanabilir. Üzerine şekerimi de ilave ediyorum. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı, 1-1,5 tatlı kaşığı kadar tuzum. Bunları şöyle bir karıştırıyorum. Yumurtalarımı da ilave edeceğim. Bir tanesini sarısını dediğim gibi üzeri için ayırdım. Diğerlerini de içine ilave ettim. Karıştırıyorum. Eritmiş olduğum ve hafif ılımış olan 250 gramlık tereyağımı da ilave ettim. Bütün sıvılarımı almış oldum. Sıvılarımı karıştırıyorum. Sonra unu ilave etmeye başlayacağım. Sıvılarım yeterince karışmış oldu. Şimdi yavaş yavaş dediğim gibi unumu ilave ediyorum. Unu dikkatli bir şekilde ekleyelim lütfen. Mayalı hamurların özelliği yumuşak bir kıvamının olması. Eğer unu çok fazla eklersek çok sert bir hamur elde etmiş oluruz. Bu da poğaçalarda istediğimiz bir şey değil. O yüzden yavaş yavaş kıvamını kontrol ede ede ekleyelim. Her un markasına göre de gramaj fark edebilir. O yüzden tam ölçü de vermek istemiyorum ama ben ne kadar eklediğimi yine size söyleyeceğim. Görmüş olduğunuz gibi bu poğaça hamurlarımız diğerlerinden biraz farklı. İçerisinde süt ya da yoğurt yok. Tereyağıyla yapılan bir hamur. O yüzden ilk başta size biraz böyle yağlıymış gibi gelebilir ama piştikten sonra emin olun ki muhteşem bir kıvamı olacak. Aynı pastanelerden almış olduğunuz poğaçalar gibi.
Artık elle yoğurmaya geçebilirim. Bu tarz hamurlarınızla öncelikle bir çırpıcı ya da spatula ile karıştırmaya başlarsanız eliniz daha geç hamura karışmış olur. Yani eliniz daha uzun süre temiz kalır. Bu da kolay oluyor. Dediğim gibi unumu yavaş yavaş eklemeye devam ediyorum. Hamurum hazır. Bakın gayet yumuşak bir kıvamı var. Dediğim gibi tereyağlı olduğu için diğer poğaça hamurlarına benzemiyor. O şekilde olmayacak. Sütlü ve yoğurtlu hamurlar gibi mayalandığında da öyle çok fazla iki katına çıkmış olmayacak. Bu poğaçanın özelliği bu tereyağlı olduğu için. Toplamda ben şurada yarım su bardağı kadar unum kaldı. Yani 6 su bardağı un kullanmış oldum. Dediğim gibi siz bu kıvamı elde edene kadar ununuzu ekleyebilirsiniz. Gayet yumuşacık bir kıvamım oldu. Şimdi bunu ılık bir ortamda mayalanmaya bırakıyorum. Üzerini kapatacağım önce streçle. Sonra da bir sofra beziyle örtüp mayalanmaya bekleyeceğim. Evet, hamurum hazır. Yaklaşık 1,5 saat kadar beklettim ben. Bakın. Şimdi hemen ilk öncelikle açıyorum. İlk havasını şöyle bir alıyorum. Dediğim gibi, belirttiğim gibi bu poğaça hamuru diğer sütlü ve yoğurtlu poğaça hamurları gibi değil. Bu kadar mayalanıyor. Şimdi hemen hazırlamaya başlıyorum. Büyüklüklerini istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken nokta burada. Hamurunuzun üstünü olabildiğince pürüzsüz yapmaya çalışın. Şu şekilde yapacağım ben. Büyüklüğünü dediğim gibi istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Daha sonra yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime yerleştiriyorum. Yine hamurumdan alıyorum. Şöyle önce içe doğru katlıyorum biraz. Kat izleri, çatlaklıklar yok olsun diye. Gördüğünüz gibi şimdi güzelce yoğuruyorum. Hiç pürüz, çatlaklık kalmasın arkadaşlar. O zaman daha güzel oluyor. Hazır. Bunu da tepsime alıyorum. Bütün hamurumu bu şekilde hazırlıyorum.
Hamurumun hepsini yuvarladım. Benim toplam 15 adet poğaçam çıktı. Büyüklüğüne göre sizinki değişebilir. Daha büyük, daha küçük yapabilirsiniz. Şimdi hamurlarımın üzerine şöyle biraz basıyorum ki aynı o pastanedeki poğaçaların şeklini vermeye çalışıyorum. Şu şekilde basıyorum hepsini ve daha sonra üzeri için ayırmış olduğum yumurta sarısını süreceğim. Yumurta sarımı sürüyorum poğaçalarıma. Her yerine güzelce sürüyorum. Yumurta sarımı sürdükten sonra da çatalla o bildiğimiz şekli vereceğim. Hepsine sürüyorum yumurta sarımı. Yumurta sarımı sürmüş olduğum poğaçalarıma çatalla şöyle şekil veriyorum. Artı şeklinde. Bu zaten bu poğaçaların bildiğimiz şeklidir biliyorsunuz ki. Çatalla şekillerimi de veriyorum. Hepsini aynı şekilde şekillendirdim. Evet, hazırlar. İsterseniz üzerine susam ya da çörek otu da serpebilirsiniz ama ben sade yapacağım. Zaten sade biliyorsunuz pastanelerde de. Şimdi bir 10-15 dakikada tepsi mayası için bekleteceğim. Daha sonra önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik fırında pişireceğim. Poğaçalarım 10 dakikada tepside beklediler. Şimdi hemen önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik fırında güzelce kızarana kadar pişireceğim. Burada süre vermiyorum arkadaşlar çünkü herkesin fırını aynı olmayabiliyor. Kızardığı zaman çıkartın. Hemen fırına gönderiyorum. Evet, poğaçalarım pişiyor bakın. Gayet güzel kızarmaya başladılar. Biraz daha kızarsınlar, alacağım fırından. Evet, poğaçalarım hazır. Ben fırından çıkarttım. Gördüğünüz gibi gayet güzel kızardılar. Şimdi biraz ılısınlar. Hemen servise geçeceğim. Poğaçalarımız hazır. Gördüğünüz gibi gayet yumuşacık oldular. Şimdi hemen servise geçeceğim. Bakın altı da çok güzel kızardı. Hemen servis tabağıma alıyorum. Evet, yumuşacık ve sıcacık pastane poğaçalarım hazır. Mutlaka hepinizin denemesini tavsiye ederim. Bu videomu beğenmeyi ve Kardeş Elinden Tatlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.